Sağlığım İçin Her Şeyin bu bölümünde pediatrik rehabilitasyonu ya da diğer e, deyişle çocuklarda rehabilitasyon gerektiren e, durumları konuşacağız. Bu konuda bize Romatem Bursa Hastanesi'nden fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Esin Selimoğlu bilgi verecek. Sevgili izleyiciler, e, sizin de eğer bir çocuğunuz varsa, pediatrik rehabilitasyon önerdiyse ya da halen pediatrik rehabilitasyon görmekteyse e, sorularınız için iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Öncelikle size de çok teşekkür ediyorum. E, Bursa'dan İstanbul'a geldiniz. Hani anneleri, babaları pediatrik rehabilitasyon konusunda bilgilendirmek için çok sağ olun Esin Hanım. E, pediatrik rehabilitasyon e, nedir? Hangi uygulamaları kapsar?
Pediatrik rehabilitasyon adı üzerinde çocukluk çağındaki doğuştan olan ya da sonradan ortaya çıkan kas ve iskelet sistemi bozukluklarıyla nörolojik rahatsızlıklarda uygulanan fizyoterapi tekniklerinin bütünü aslında. Genel bir deyim diyebiliriz. İçinde pek çok oluşumu var.
Peki hangi e, çocuklarda görülen hangi hastalıkları e, da gerekiyor pediatrik rehabilitasyon?
Biz pediatrik rehabilitasyon olarak tanımladığımızda aslında daha çok algılanan e, nörolojik ağırlıklı pediatrik rehabilitasyonlar. Çünkü onlar daha uzun süreçler gerektiriyorlar ve ailelerin daha çok dikkatini çekiyor. Bunlar neler? En başta serebral palsi, spina bifidalar, e, işte omurilik yaralanmaları, ee, onun dışında e, plexus yaralanmaları dediğimiz çocukların kollarında kaynaklanan kol felçleri, e, boyun eğrilikleri, e, bir kırık olduğunda mesela kırık rehabilitasyonu. Sonuçta onlar da bizim pediatrik rehabilitasyon kapsamında saydığımız hastalıklardan.
Şimdi herhalde en yaygın uygulanım alanlarından biri serebral palsi. E, serebral palsi ile biraz sohbetimizi derinleştirmek istiyorum. Evet. Çünkü bu konuda gerçekten ailelerin de çok büyük sorumlulukları var. E, onlar da çok büyük emek harcıyorlar çocukların normal işlevlerine dönebilmesi için. Serebral palsi nasıl bir hastalık? E, daha çok kaç yaş grubundaki e, çocukları etkileyerek ortaya çıkıyor?
Evet.
Serebral palsi aslında gelişmekte olan beyindeki hasara bağlı olarak oluşan, e, ilerleyici olmayan fakat kalıcı bir duruş ve hareket bozukluğu.
Hı hı.
E, dolayısıyla evet kalıcı fakat ilerleyici değil. O anda doğum sırasında ya da doğum esnasındaki herhangi bir problemden kaynaklanıp problem orada oluşur. Ondan sonra ilerleme normalde göstermez anatomik olarak. Ee, çok uzun bir süreçtir. Aslında e, bahsettiğim gibi doğumdan önceki sebeplerle doğum sebepleri ve doğumdan sonraki sebeplerden dolayı olduğu için e, yaş grubu e, doğum anında başlar. Ama gelişmekte olan beyinde kaynaklandığı için de e, biz beynin altı yedi yaşlarına kadar geliştiğini düşündüğümüzden dolayı altı yaşına kadar beyni etkileyen her türlü problem aslında serebral palsiye neden oluyor diyebiliriz.
Hı hı.
Yani sıfır ile altı yaş diyebiliriz buna.
Peki serebral palsinin tipleri var mı? Tipine göre e, ortaya çıktığı, çık, yol açtığı belirtilerde farklılık gösterir mi? Serebral palsili çocuklardaki e, başlıca belirtiler nelerdir?
Serebral palsi evet çok derin derya deniz, bütün beynin hangi noktasında problem varsa o noktayı ilgilendiren sorunlar ortaya çıkar.
Hı hı.
Ama biz genellikle e, anatomik olarak dört e, bölüme ayırabiliriz, dört çeşide ayırabiliriz.
Evet.
En çok görüleni spastik tiptir. E, ve genellikle C P, C P diye de kısaltılır. Spastik tipi en çok görülendir. Onun yanında diskinetik tip dediğimiz biraz böyle sallantılarla giden tipi vardır.
Hı hı.
Ataksik dediğimiz e, yürüme bozukluğu en başrolde olan, gene sallantılı yürüyen çocukları gördüğümüzde düşüneceğimiz bir tipi. Bir de bunun hepsini birlikte gördüğümüz tipi vardır. Ama dediğim gibi en yaygın görüleni spastik dediğimiz, hatta C P'ye bazen spastik bile derler. Yani çünkü yüzde yetmiş beş seksen görülen tip budur.
Evet.
Dolayısıyla da e, spastik tip en fazla denebilir.
Belirtileri nasıl oluyor peki bu tiplere göre?
Belirtiler aslında eğer anneler algılayabilirse çocuk doğduktan hemen sonra başlayabiliyor. Bebeğin emmemesi.
Hı hı.
E, bu da tabii ki e, lezyonun büyüklüğüne ve şiddetine göre değişiyor. E, emmemesi, tiz ağlaması, e, huzursuz olması e, ya da çok büyük bir lezyon değil. Çocuk e, oturma yaşı geldi, artık altı aylıkken oturması gerekirken e, oturmaması. İşte üç aylık, dört aylıkken başını tutması gerekirken tutamamış olması. E biz artık bir buçuk yaşında bir çocuğun yürümesini bekliyoruz.
Ya yürümemiş olması gibi e, kas iskelet sistemini ilgilendiren bazı fonksiyonlarındaki gerilik aslında aileyi uyaran şeyler ol, oluyor. E, bu şekilde e, aile bir çocuk doktoruna ya da bir fiziksel tıp rehabilitasyon uzmanına başvurma ihtiyacı hissediyor.
Hı hı. Şimdi tabii bu aşamada erken tanının ve çocuklarda hemen tedaviye, rehabilitasyona başlamanın nasıl bir önemi var?
Çok fazla önemi var.
Hı hı.
Yani e, biz aslında bazen C P, e, serebral palsi böyle ailelere çok rahat söylenebilecek, e, çocuğunuz budur denilebilecek bir şey gerçekten değil.
Evet.
Çünkü C P deyip e, bir araştırma yaptığınızda en kötü şeyleri görüyorsunuz ve biz aileye söylerken çok zorlanıyoruz. Ama biz C P olduğunu düşündüğümüz bir çocuğa tablo oturmadan önce e, rehabilitasyon programını güzel kurgulayıp başlarsak, e, zaman içerisinde e, belki şüpheli olan vakaları zaten C P değilmiş deyip normal yaşantısına döndürebiliyoruz. C P ise de bir an önce müdahale etmiş oluyoruz. Çünkü burada e, eğitim önemli, egzersiz önemli, tekrar önemli.
Hı hı.
Bir an önce çocuğun fonksiyonel durumunu kazanmasını bekliyoruz. Önce başını tutturmaya çalışıyoruz, sonra oturtmaya çalışıyoruz ve bunlarda da aylarını yakalamaya çalışıyoruz. Yani altı ayda bir önce oturtması gerekiyor. dokuzuncu ayda ayakta durması gerekiyor. İşte bir yaşından sonra bir buçuk yaşında en geç yürümesi gerekiyor. Biz bunları egzersizlerle sağlamaya çalışıyoruz. Ve bu arada C P tanısı zaten belki de ancak kesinleşiyor. Ama her zaman tanı kesin olmasa bile başlamaktan yanayız.
Şimdi bir de tabii bizi izleyen kişiler eğer çocukları tanı aldıysa nedenini zaten biliyorlardır. Ama bir de tanı almamış vakalar da vardır.
Evet,
Nedenleri nedir? Neden bazı çocuklarda serebral palsi oluyor? Mesela çoğul gebeliklerde ya da prematüre bebeklerde risk daha mı yüksektir?
kesinlikle. Ee, şimdi doğum öncesi, doğum sırasında ve doğumdan sonra gibi nedenleri var.
Hı hı.
Ee, çoğul gebelikler, annenin çok genç olması, annenin çok yaşlı olması, annenin kronik hastalıklarının olması, e, gebelik sırasında ilaç kullanması, e, bir travmaya maruz kalması gibi nedenler. Akraba evlilikleri tabii ki bu arada e, bizim toplumumuzda da çok önemli. Doğum sırasında işte kordon dolanması, doğum sürecinin uzun sürmesi, işte plasentanın erken ayrılması, geç ayrılması gibi nedenler. Doğumdan sonra da en sık nedenler işte sarılık, Ee, yanlış inanışlar, sarılıklı çocuğun geç müdahale edilmesi gibi nedenler, e, ateşli hastalıklar, o dönemde havale geçirmesi, bazen travmalar, çocuğu düşürmek, yani bunlar da kalıcı problemler oluşturabiliyor e, ve serebral palsi olarak karşımıza çıkıyor.
Hı Ya. Peki serebral palsinin e, rehabilitasyonu nasıl yapılıyor? Ne gibi uygulamalar var? E, ve bu uygulamalar e, çocukların hayatında neleri değiştiriyor? Tamamen düzelebiliyor mu çocuklar?
Şimdi serebral palsi rehabilitasyonu belki bir ömür demek, yani bir süreç demek.
Hı hı.
Başlıyor ve çocuk büyüdükçe şekli değişiyor. Ee, ve burada başrol ailenin, hekim yardımcı ve onunla birlikte fizyoterapi ekibi var tabii ki. Dolayısıyla çocuk büyüdükçe sürecin uygulanan bütün şekilleri değiştirilerek uzun yıllarca okula hazırlama süreci, okul süreci, iş süreci, evlilik süreci hepsi çok uzun, gerçekten sonu belli olmayan bir yol. Ama C P'nin tipine göre bazı çocuklar tamamen normale yaklaşmasına rağmen bazıları ancak başını tutabiliyor, bazıları ancak oturabiliyor, bazıları sadece ayakta durabiliyor.
Hı hı.
E, bu lezyonun yerine göre, şiddetine göre değişiyor. Yani bütün çocuklar için çok böyle güzel şeyler maalesef ki söyleyemiyoruz.
Tabii ama e, şu var ki pediatrik e, rehabilitasyon çok önemli. Çünkü amaç e, sabır, emek ve zaman e, harcayarak e, pek çok problemin üstesinden de gelebilmek mümkün.
Burada rehabilitasyon süreci çok önemli. Çünkü e, rehabilite etmezsek bunları zaten hiçbirini yapamayız. Biz rehabilitasyona rağmen belli aşamalarda kalabiliriz. O yüzden o aşamada kalabilecek olmamız bizim rehabilite etmeyeceğimiz anlamına asla ve kesinlikle gelmiyor. O konuda tekrar açıklık getirmek istedim.
Evet.
Rehabilite etmezsek belki de yatak seviyesinden hiçbir şekilde ilerlememiz mümkün olmayabilir.
Tabii ki e, fiziksel tıp ve rehabilitasyon alanında da teknoloji gelişiyor. Robot destekli sistemler de geliyor.
Kesinlikle.
Gerek e, serebral palsili çocuklarda gerekse çocuklardaki e, pediatrik rehabilitasyon gerektiren diğer durumlarda robot destekli sistemlerden de faydalanıyor musunuz?
Kesinlikle. Ee, söylediğim gibi pediatrik rehabilitasyon, özellikle e, serebral palsi rehabilitasyonu bir ekip işi.
Hı hı.
E, ve e, bu ekipte e, fizyoterapistler çok önemli bir rol oynuyor. Amaç egzersiz, Ve çocuğun gelişimini desteklemek. Bunun için de robotik rehabilitasyonlar çok önemli. Bizde hidroterapi çok önemli. Çünkü biz çocukla ilgileniyoruz. Normal yetişkin bile bir rehabilitasyon sürecinde belli bir süre sonra bıkıyor, vazgeçiyor, canı sıkılıyor. Yani e, bu anlamda bile e, bazı robotik gelişmeler çocuğu çok destekliyor. En azından rehabilitasyona devamını destekliyor. Ama onun yanında rehabilitasyonda bu robotik e, uygulamalar, e, diyelim ki yürüme robotları çocuğun ayakta durmasını sağlıyor, ona ayakta durma sevinci yaşatıyor, yürüme tekrarlarını artırıyor, defalarca tekrarlıyor. Bir yarım saat, kırk beş dakika, bir saat boyunca yürüyebiliyor ve yürürken e, oyunlar oynuyor, bir hedefe gidiyor ve onu motive ediyor. E, bu ömür boyu süren bir süreç dediğimiz için belli bir süre sonra çocuk sadece yatak içindeki egzersizden bıkıyor, hastanenin kapısını görmek istemiyor, asla gelmek istemiyor. Ama siz o robotu dediğiniz zaman oraya bağlanmak için can atıyor. Bizim kol robotlarımız var, biofeedback'li bağlantılı. Orada bir oyun oynuyor. Biliyorsunuz teknoloji çağı, artık çocukların bebeklikten elinde e, telefonlar, e, sosyal medya, onun dışında yani oyunlar, e, her şey bununla. Ve bu çocuklar bunları bazen sadece bu yolla yapabiliyorlar. Normal bir çocuk gibi eline bir telefon alıp bir oyun oynayamıyor. Yani e, o heyecanla geliyor hastaneye ve süreci gerçekten çok ciddi. Hem fiziksel anlamda destekliyor hem de e, motivasyonu artırıyor çocuklar açısından da.
E, pediatrik e, rehabilitasyonda Türkiye e, dünyada nerede, dünya tıbbında ve e, sağlık turizmi kapsamında e, yurt dışından da hastalar e, geliyor mu Türkiye'ye, özellikle spastik çocuklar başta olmak üzere?
E, rehabilitasyon alanında gerçekten Türkiye e, dünyayla aynı seviyede, belki bilemiyorum, e, yukarıda üstte bile diyebiliriz. Çok yakından takip ediyoruz teknolojiyi, e, hepsini alıp kullanmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla Avrupa ülkelerinden, belki Amerika'dan, İngiltere'den, e, Arap ülkelerinden, e, Rusya'dan birçok hastamız var. Dolayısıyla birçok hastayı kabul ediyoruz. Süreçte etkilerimiz var. Uzun bir süreç. Belki her yıl birkaç ayını Bursa'da geçirenler var. Çünkü yıllarca kalmak tabii ki mümkün değil. Gelip birkaç ay kalıp rehabilitasyon sürecini bir hızlandırıp evlerinde, ülkelerinde devam edip gelip tekrar devam eden hastalarımız da oluyor sıklıkla.
Doktor Esin Selimoğlu, çok teşekkür ederim. Sağlığım için her şeyde pediatrik rehabilitasyonu tüm yönleriyle anlattınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, sorularınız için iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.